Bu Davos'ta hani İsrail'e o meşhur One Minute söyleminin devamı olarak bütün talep ve önerilerimize rağmen içimizdeki İsrail'e One Minute denmediğini, denemediğini, hatta bunun yanından bile geçilemediğini görüyoruz. İçimizdeki İsrail'e One Minute neden denemediği üzerinde düşünmek gerekir. Ve elimizde tabii bu düşünceleri çok detaylı yürütebilmek için çok önemli metodolojiler, hatta genel teori kadar önemli silahlar var. Bunlardan birisi hiç şüphesiz benim 1980 yılından itibaren yürüttüğüm çalışmalarla oluşturduğum kültürel genetik ve kurumsal genetik bilim dallarıdır. Dünyada ilk kez benim geliştirdiğim ve genel teorilerini de yayınladığım. Dolayısıyla bütün bunları uyguladığımız zaman karşımıza çok müphem, çok fuzzy, çok soru işaretli bir tablo çıkıyor. Biz bunun birçok detayına vakıfız ama size bunları tabii aktarılabilir vaziyette gördüğümüz kadarıyla aktarmak durumundayım. Uzun lafın kısası içimizdeki İsrail'e One Minute denmek zorundadır. Bunun aksi Türkiye'nin Hanya'ya değil Konya'ya gitmesine ya da Konya'ya değil Hanya'ya gitmesine neden olur. Türkiye'nin uluslararası Siyonizmin öngördüğü doğrultuda gitmemesi çok önemli bir meseledir. Ve bu içimizdeki İsrail'e ısrarla One Minute denmemesi, içimizdeki İsrail'i, yani uluslararası Siyonizmin içimizdeki Truva atlarını ciddi şekilde cesaretlendirmektedir. Kendilerine dokunulamadığını gören çok önemli bir müesses nizam kitlesi mevcuttur. Bu müesses nizam kitlesi esasında Osmanlı İmparatorluğu'nu yıkan İttihatçı düşüncenin bu yeni cumhuriyet içerisinde teşkil edilmiş olan ve mutlaka uluslararası Siyonizmin direktif öngörü ve inşa çalışmalarıyla yürütülmüş bulunan kesimdir. Burada 2023'e yürünmek isteniyorsa bu yolun kültürel genetik genel teorisi nezdinde ve onun metodolojileriyle öngörülür şekilde ve moneter, yani parasal değerlerle salt ve yalnızca değil, çok boyutlu bir dizayn ve yürütme metodolojisiyle oluşturulması gerekir. Ve ama bunun yapılmadığını görüyoruz. Bu şekilde oluşacak hadiseler ancak birer gecekondudan ibaret olabilir ve bizi istenilen sonuçlara götürmeyecektir.